Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Aleykümselam. Ben daha gelmedim, sen beni bekleme.
sen buradasın, ben seni görüyorum.
Lan! Vallahi yattım geberdim ha. Daha başlamadım ama.
Bugün sizlerle beraber Ömer mod seçiyoruz, gel.
Dur.
Başlamadın mı?
Evet, daha başlamadım ben.
Modu seç diyor. Ben mod falan bir seçmedim.
Normal moddan yatıyordum. Dur dur. Tamam, hangi modu seçelim?
Başladı başladı.
Ne? Dur ama benim bir şey bir şey çıktı.
Hı. Bugün arkadaşlar blok hangi renk yanarsa onun üstünde kalacağız.
Ya ama benim başıma bir şey çıktı. Oyun hilesi var. O yüzden öldüm.
Post diyeceksin, bekleyeceğiz Ömer.
Hile. Bekliyoruz şu an. Sen nereye gidiyorsun?
Buradayım.
Lan sen ne yapıyorsun? Ha, bu geldi. Lan sen ne yapıyorsun?
Tepene biniyor. Bak bana bak. Nasıl dönüyorum bak.
Nasıl yapıyorsun? Üçe basarak.
Tekmeymiş bak, benim karnımda yerlere yatıyor. Oba danslara bak. Bak bak.
Yine var. Eyvah, tekme attılar lan karnıma.
<laughs>
Lan o ne? Lan niye tekme atıyorsun kardeşim lan? Boks mu oynuyorsun? Hadi
Evet ben koydum sana tekmeyi. Bak. Gü.
Aa, lan niye koyuyorsun tekme? Vallahi öleceğim.
<laughs> Geber.
<laughs> Burada niye atlanılmıyor?
Çünkü onlar orada oyun oynadığı için Ömer.
Tam da atlanması gerek. Niye ki? Görünmez blok mu var?
Burası çünkü buraya gitmek gereken bak adam kendi başına atladı aşağı. Bu iki kişi kaldı Ömer. Bitecek birazdan. Baştan başlayacağız.
Hadi bakalım. Bakalım hangisi kazanacak?
Dedim ne oluyor, şarkı kesildi. Bunları bekliyoruz Ömer ya. Oo şunlara bak, kanat. Aldım.
Demez kanka. Bana kanat ister mi? Şu kanat biz. Bak ben melek kanatı alacağım. Aa, paralı. Bu
Hadi Ömer bitti.
ne?
Yine oyun başlıyor.
Burada dev olmuş dans ediyor.
Ben de develop dans edeceğim birazdan.
Nasıl?
Kazanacağım çünkü.
Görürüz. Ama kazanmış.
üç, iki, bir. En baştakini seç Ömer.
Ben de.
Seçtim ben en baştakini. Kareyle değil mi?
Aynen. Hadi bakalım. Siyah. Bu ne lan? Bir de rüzgar esiyor.
Hile var. Rüzgar esiyordu.
Kireç yeşil. Yeşilde dur Ömer.
Direkt yeşil mi?
Açık yeşil yani. Durabildin mi?
Durdum.
Yanımdasın, görüyorum seni.
Durdum.
Yeşil, normal yeşil. Koş koş koş.
Ne? Normal yeşil mi?
Koyu yeşil, koyu yeşil.
Koy yeşil.
Tamam. Yine aynı açık yeşil.
Yeşil açık yeşil.
Neredesin?
Buradayım. Mavi oldu.
Koş, kahverengi lan, ne mavisi?
Pardon.
Ömer aynı yerdeyiz.
Evet.
Böyle kimsenin olmadığı yer en iyisidir.
Lan düştüm.
Kaybettin lan. Ne, turuncu mu? Öyle turuncu mu olur? Ya renk aklımı şaşırttı ya. Saçmalık arkadaşlar ya.
Bitiyor işte. Yine rüzgar esiyor.
İki kişi kalmış zaten. Biraz sonra kaz bir tekrar başlayacak Ömer. Bir daha oynarız. Bak yine bir tane kız kazandı. Uzaylı. Baştan oynarız şimdi. Ben gene kare seçeceğim.
Seçecek miyiz şimdi?
Evet, dört saniye sonra seçeceğiz. üç, iki, bir. sıfır seçme sorusu.
Seç.
Hmm. Ben şunu seçtim.
Ben sondakini seçtim.
Ben de sondakini seçtim. Zaten oylamalı galiba.
Evet.
Hı, bak o, o zor. Oha, ayağımda hoverboard var lan. Koyu mavi mi?
Koy mavi. Lan!
Düştün mü?
Evet.
Lan ilk başta düşülür mü? Pembe.
Adam beni şaşırttı. Adam kendi sarıda durdu. Ben de o sarıya gideyim dedi.
Allah seni kahretmesin Ömer. Nasıl böyle hatalar yapıyorsun? Oo, iki tane yan yana kocaman mavi oldu burada. Burada hep yeşil.
Şuna bak, seni izliyorum.
Bekle Ömer, birazdan biter. İzle tabii beni oğlum.
Adam ölmüş lan.
Gri gri koş koş koş. Hop.
Oo, lan tekme yedim.
Gene gri. Burası kocaman. Herkes buraya gelecek. Burada ahirde biri kalmış arkadaşlar.
Son.
Hangi renk? Siyah. Oo, siyah çok uzak.
Sen nereden biliyorsun ha? Orada tepede.
Aa, hadi kazandım. Evet. Gri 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 gri.
Vallahi gri'de durdum.
Şu an çok iyi K S bir maç gidiyor.
Haydi bakayım kardeşim.
Oha.
Haydi bakalım hatta.
Şu mu ya?
Lan başım döndü.
Ama çok şaşırtıcı ya.
Ah başım.
Şaşırtıcı arkadaşlar.
Çok şaşırtıcı.
Kazanan yok.
Ha, başım. Nasıl kazandım? Nasıl?
Evet, kimse kazanmadı.
Lan nasıl?
Bildiğin. Herkes düştü. Bu da Rus mu nedir?
Lan tekme yedim.
Hmm.
Lan.
Oo, bu güzelmişti. Ortadaki.
Ben seçemedim.
Deseni getirir herhalde.
Ben hiçbir şey seçemedim.
Geldin mi?
Geldim.
Gelmişsin ama. Üçlü blok sarı.
Üçlü blok mu?
Şu koş sarıya gel Ömer, sarı.
Oradayım zaten, senin olduğun yerde.
Tamam. Aa, biri düş. Bak bloklar aşağıda kalıyor böyle bir de.
Evet.
Siyah siyah siyah. Bak aşağıda da var bloklar. Yeşil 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 yeşil.
Yeşil.
Çabuk Ömer yanıma geldin ha.
Peki aşağı düş.
Ay iyi, bu havada kaldık bari. Yine yeşilde Ömer. Dur. Allah kahretsin.
Ya ben aşağı düşmedim.
Kırmızı kırmızı. Ömer ikimiz mi kaldık?
Hayır.
Oo, ben kazandım.
Hayır.
Yo, başkası da varmış.
Evet, benim yanımdakiler var.
Sarı.
Ya. Havada durdum.
Uh, ben gitgide yerin dibine gidiyorum. Koyu mavi.
Lacivert.
Lan koyu mavi nerede? Hayır.
<laughs> Öldün.
Öldüm. Hayır.
Lan. Ben de öldüm.
Ha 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 ha.
İkimiz de kaybettik ama değil mi?
İkimiz de kaybettik. Kazanacağım ya. Bu bölümde bir kere olsun kazanacağım ya.
Allah'ım. Lan tekme yedim lan Allah. Ben sana tekme atıyormuşum. Gel yanıma. Lan tekme yedim kardeşim.
Aa, bana da vurdular. Ee, e.
Lan takıtta. Ti takıtta.
Oha hu hu hu.
Otta da.
Standart paket bilmem ne var ya, parası olan yaşıyor.
Lan tekme çok fenaydı.
Animasyon paketi beş yüz like ödülü. Bu ne? Bu da her şey para kardeş.
Bir neydi unut.
Bak Ugi Bugi kafası buldum burada Ömer.
Nasıl?
Gel yanıma.
Acaba bir kafası.
Ha.
Neredesin sen?
Buradayım. Gel takip et beni. Ya ne yamuk yamuk yürüyorsun oğlum, gelsene bak. Oğlum senin karakter yanından çarptı lan. Ha bak Ugi Bugi kafası.
Ana.
Oğlum senin,
Noob.
senin karakterin ne oldu oğlum? Yandan çarptı çarptı yürüyorsun.
Doğru yürüyorum.
Nasıl doğru yürüyorsun? Bir elin arkada. Ne biçim yürüme o?
Ben de az önce öyle yürüyordum. Elim arkada değil ki.
Bak bende nasıl duruyorsun? Gel bak benim telefona.
Sen de bende nasıl duruyorsun görüyor musun?
Ana biz niye böyle çarpık duruyoruz?
Çarpıkız.
Va ben de sende yamuk duruyor. Sadece ikimiz de öyle ha. Başka biri öyle değil. Bu şans şeyinde ne?
Ana.
Ömer.
Ben döneyim azıcık lan, başım döndü. Ay baş.
Oo, da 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 da.
Lan lan gitmek battı Allah be.
Mavi tekme attılar Ömer. Hadi ya bitirin artık ya. İki kişi kalmış. Hmm. Her şey üç yüz yetmiş altı para varmış.
Bak bu kazanmış.
Ha.
Bu kazanmış.
Biz çıkacağız buradan önce önce. Bir daha oynayalım da var ondan sonra bölümü bitiririz. Bir kazanamadık ya, dans edip duruyor ya.
Tamam. Hemen ne seçelim?
Gelsin bakalım, bir seçeriz. Hmm.
Ortadaki.
Dev mod.
Ben ortadakini seçtim.
Büyük ihtimalle en çok o seçildi zaten.
Aa, niye ortadaki gelmedi bana?
Herkese aynı gelmek zorunda Ömer. Aha iki kişi elendi. Çünkü en çok seçilen kazanılıyor. Gri gri burada burada.
Lan sen çarp. Lan sen çarpıldın mı kanka?
Kanka sen de öylesin ama ya, çarpık çarpık yürüyorsun. Mavi. Lan.
Mavi mavi.
Şurada şurada şurada. Aa, tam zamanda.
Ya ben niye düştüm? Mavinin üstündeyim.
Lan son ben mi kaldım? Oo ben kazandım.
Mavinin üstündeydim.
Ben oynuyorum orada bak. Ben oynuyorum. Kendimi görüyorum şu an. Dur, fotoğraf alamıyor muyuz bu ana? Ben paylaşırım bunu. <laughs> Ha. Şöyle arkadaşlar.
Nasıl sen kazanabilirsin?
Oh yeah. Kelebek modu. Ortadakini seç. Onu oynayıp bitirelim. Bas orta.
Ben sondakine bak.
Hep değişik değişik modlar seçiyorsun Ömer ya. Tek ben kazandım.
Ben ben kare kare istiyorum, kare.
Hala ortada oynuyorum ha.
Ortadaki mor.
Ömer bak, kelebek gibi uçuyoruz şu an.
Nerede? Açık mavi. Açık mavi yok.
Var nasıl yok, ben buldum.
Buldum, ben de buldum. Uçuyoruz vallahi.
Koyu yeşil şurada.
Koyu yeşil, koyu yeşil. Ben koyu yeşili bulamadım. Lan ya!
<laughs> Gene ben kazanacağım. Turuncu. Ya bu turuncu bulmak ne değil iş arkadaş. Renkler birbirine benziyor. Renk körü müyüm, karıştırıp duruyorum. Beyaz şurada.
Mor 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 mor. Şurada şurada şurada.
Düştün.
Düşmedi.
Düştün.
Mavi. Değil değil mi?
Yupi yupi yeşil anne.
Düştü. Oyunu bitirme zamanı geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandım bir kere de olsa.
Ben hiç kazanamadım.
Ee, arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı
Abone olmayı unutmayın.
ve yorum atmayı unutmayın. Ömer, başka demek istediğin bir şey var mı?
Ben bir şey demeyi unuttum. Beğenmeyi de unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Beğeni atın.
Evet, beğeni butonunu kırın. Değil mi Ömer?
Ben arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet.
Parçası ta gözümüze kadar girsin.
Bak.
İstanbul'dan benim amcam var. Onun gözüne girsin.
Tövbe de lan, adama niye <laughs> laf atıyorsun burada?
Lan şaka yaptım şaka.
Ömer'in güzel şakaları arkadaşlar.
Tövbe.
Bizi takipte kalın. Çok ironi yapar Ömer. Şaka yapmayı sever. Ben Ömer'i seviyorum.
Oy.
<laughs>
Ha, ben de seni seviyorum.
Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı.
Ben burada bir şey buldum. Kapsül.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Gel beni takip et. Kapsül buldum.
Tamam hadi gel bakalım, öyle bitirelim hadi. Kapsüller nerede hani?
Bak.
Oralar paralı, ben denedim. Tövbe, Ömer kafayı sıyırmış ya.
Lan. Kirpi kafalı.
Ömer mod seçmeyeceğiz. Neyse arkadaşlar.
Ben seçtim.
Oyun başlamadan Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.